Yüzüne bakamıyorum. Ee, yüzüne bakamıyorum, bilmiyorum, yüzüne bakamıyorum. Bakmak da istemiyorum açıkçası.
Yine korku duygusu geldi. Kaybetme korkusu. Kaybetme korkusu çok, çok derin.
Yalnız kalmaktan korkuyorsun çünkü, değil mi?
Evet, evet.
Kaybedip.
Ben şu anda çok rahatım. Yani üzerimden tonlarca yük gitmiş gibi hissediyorum. Çok rahatım.
Ben senin karınım.
Ben senin karınım.
Ben senin karınım.
Ben senin karınım.
Annen değilim.
Annen değilim.
Annelik yapmayı bırakıyorum. Bak Şefika hemen böyle.
Annelik yapmayı bırakıyorum.
Bak nasıl gidiyor, temkinli temkin. Şefika bırak kendini, bırak. Bak güzel gittin ama böyle yavaş yavaş.
Çok e, boğazım sıkıştı. E, kendimi çok kötü hissettim. E, evet.
Yalnız eş başladı ha. Adam doluymuş. <laughs>
Ben de buradan bekledim ama. E, yüzüne bakamıyorum. E, yüzüne bakamıyorum, bilmiyorum, yüzüne bakamıyorum. Bakmak da istemiyorum açıkçası. E, ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Ne söylesem e, sanki fayda etmeyecek gibi. O yüzden yüzüne de baksam bakmasam da hiçbir farkı yok.
Bu arada yüze bakmamak aslında kendini suçlu hissettiğinin ama bir taraftan da e, anlaşılmadığını düşünmesinin bir göstergesidir Şefika. Hani yüzüne bakamıyor ya senin, işte aslında derinde suçlu hissediyor ama anlatsa da sana kendini bir, bir taraftan da senin onu anlamadığını da düşünen bir tarafı var. Onun için de anlatmak istemiyorum diyor işte.
Ya benim hislerim şu anda aa, biraz korkuyor gibi hissediyorum. Aa, panik atak gibi böyle bir çarpıntı hissediyorum. Hmm, onun dışında bir duygu gelmedi. Herhangi bir şey hissetmiyorum şu anda. Korku hissi var ama neden korktuğumu bilmiyorum.
E, nefes aldırmıyor. Bana nefes aldırmıyorsun. Nefes aldırmıyorsun. Beni bir salmıyorsun. Beni bir sal. Bir sal beni, bir bırak. Nefes aldırmıyorsun bana. Bana hiç nefes aldırmıyorsun. Alanımı açmıyorsun. Sürekli bir kontrol. Sürekli bir kontrol altındasın. Sensiz ne yapabilirim ki? Yani bilmiyorum sensiz ne yapabileceğimi açıkçası. Ama beni bir sal, bir bırak. Bir bırak beni.
Yani ben onu sıktığımı düşünmüyorum. Serbest bıraktığımı düşünüyorum. Çok kısıtladığımı da düşünmüyorum açıkçası.
O heyecan gibi bir şey ama kalbimde böyle panik atak gibi bir şey hissediyorum şu anda. Hala kalbim pırpıratıyor. Korkunun sebebini bilmiyorum. Evet.
Öyle şeyler söyledin ki dizlerimin bağı çözüldü.
Evet.
Niye çözüldü dizinin bağı ayol?
Bilmiyorum, ayaklarım, ayak ayaklarımda kötü bir şey hissediyorum. Ee, bacaklarımda çok kötü bir şey hissediyorum.
Bu ilerlemenle ilgili olabilir mi?
Hmm, bilemedim, hissedemedim.
Sallıyor ya hocam, muhtemelen ilerleyememesi.
Sanki böyle hareket edemiyorum, herhalde hareketlerim kısıtlandı.
Evet.
Şu anda bir şey gelmiyor. Herhangi bir duygu hissetmiyorum. Çok bağlı. Onu çok seviyorum. Onu çok seviyorum. Kaybetmek istemiyorum.
Güzel.
Yine korku duygusu geldi. Kaybetme korkusu. Kaybetme korkusu çok, çok derin.
Yalnız kalmaktan korkuyorsun çünkü, değil mi? Kaybedip.
Evet, evet.
İşte kaybetme korkusuyla kontrol ediyor zaten eşini.
Ee, beni gerçekten sevdiğini hissetmeye ihtiyacım var. Ee, ona karşı yani yüzüne bakamamamın en büyük nedenlerinden bir tanesi beni yeterince sevdiğini hissedemiyorum. Onun için de yüzüne bakamıyorum. Çünkü samimi bulmuyorum hal ve hareketlerini. Sürekli kontrol etme isteğinden artık e, nefret ediyorum.
Şimdi yer değiştirdiler Şefika. Yer değiştirince ne yaptınız? Yani sen eşken artık onun yerinden bakıyorsun. Sen de artık eşinin yerinden. Yani Mehmet'i Mehmet'i görmüş, anlamaya başlamış ya da onun enerjisinin içinde olmuş oluyorsun.
Evet, hiç hissedemedim. <laughs> Herhangi bir his gelmedi hocam.
Sen ilk öyle diyorsun, sonra geliyor. Bırak kendini. Acele ediyorsun çünkü. Etme, geliyor, ben görüyorum.
Beni sevdiğini söylemesini istiyorum.
Kimin? Sen kimsin?
Ee, beni, beni Şefika, eşinin, eşinin sevdiğini söylemesine ihtiyacı var.
He.
Beni sevdiğini söylemeni istiyorum.
Yani sen aslında şunu demek istiyorsun. Mehmetken Şefika'nın yerine geldiğinde aslında Şefika'nın da sev- sevildiğini duymaya ne kadar ihtiyacı olduğunu anladın.
Evet, evet, evet. Sevildiğimi, sevdiğini söylemek. Sevdiğini söylemeye ihtiyacım var. Ama bunu kalpten, kalpten hissettirerek.
Bakayım hissedebilecek miyim?
Ha, o dedi diye seviyorum falan demek zorunda değilsin. Sen ne hissediyorsan onu söyle.
<laughs> Yok. Hissetmiyorum. Hayır. Aha. Orada çarpıntı hissettim, burada yok. Ama burada da çok nötrüm sanki. Evet, evet. Çok nötrüm. Hı hı. Hı hı. Bu tarafta biraz daha rahatım, evet. Çarpıntı hissi yok, korku hissi yok. Daha nötrüm. Aa,
Nedense burada konuşmak istemedim. Konuşmak istemiyorum yani. Sadece bakmak istiyorum, o kadar. Şu anda açıldım sanki böyle bir. Artık yüzüne bakabiliyorum.
fark ettim.
Hı? Artık yüzüne bakabiliyorum. Ee, ne kadar beni ne kadar sıktıysa kendinin de o kadar sıkıldığını fark ettim. Yok, evet, bana özel değil. Evet, evet. Özür dilemek istedim. Evet, özür dilerim.
Şu adamcağız demin orada hani kendine istiyordu sevgiyi duymak ama buraya geçince anladı ki o da karısını bunu hissettirmiyormuş, söylemiyormuş yani. Hep bana, hep bana diyormuş. Hiç bakmıyor bana.
Ben de biraz daha rahatım. O korku hissi yok şu anda bende. Daha rahatladım. İyi hissediyorum.
Bence artık bundan sonra tamamen devam edebiliriz. <laughs>
Aslında Şefika eşinden neyi bekliyor ve istiyorsa, talep ediyorsa karşı tarafında aynı şeye ihtiyacı var. Bunu anlayabilmek çok önemli işte. Ee, şu an aslında tam bu taraf çözülmedi ama bu farkındalığa geçmesi önemli.
Evet, ben istiyorum.
Aynen. Ee, bu durumu yaşama, gözlerinizi kapatın.
<laughs> Ben şu anda çok rahatım. Yani üzerimden tonlarca yük gitmiş gibi hissediyorum. Çok rahatım. Kuş gibi hafifledim. Onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum.
Adam sevindi be. Yani ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu hani çok aşk sevgi hissetmiyorum falan zannediyoruz ya, aslında bunun böyle değil. Aslında en derinde de hep çıkan bu. Gerçekte sevginin olduğu. Ee, ama bunun farkına varmadığımız, iki tarafta almadığı için bunu görmediği. Aslında Şefikacığım aranızda gayet güzel bir sevgi bağı var. İhtiyacınız olan şey senin eşine sevgini dile getirmen, onun da sana sevgisini dile getirmesi ama sen önce uyandığına göre bu ortamı sen yapabilirsin. Mesela eşinle baş başa romantik bir yemek, arkasından seni seviyorum hayatım deyip bir öpücük yanağına gibi bu şeylerle ona gittiğinde emin ol o da sana üç beş adımla geri gelecek. Anladın? Top sende yani. Zaten her zaman da e, erili farkında olmadan dişil enerji yönlendirir arkadaşlar.
Babamı hissettim. Babamla ilgili bir problem yaşadığımı hissettim.
Oralara girmiyoruz işte. Evet. Yani eşinin evet demek ki kendi babasıyla problemleri var. Belki sevgiyi yansıtmada bu yüzden sorunu var. Okey. Ama onun detayına bakmıyoruz. Ama akaşa kayıtlardan sonra rahatladın.
Şu anda gayet iyi. Ben de onu çok seviyorum. Her zaman da seveceğimden eminim. Hiçbir
Nedir birbirinize derdiniz peki?
Beni çok sıktığını düşündüğüm için, çok beni bunalttığı için, sürekli kontrol, sürekli kontrol altında tutmaya çalıştığı için rahatsızım.
Biraz adamı rahat bırakıyorsun Şefika.
Onun dışında aslında hiçbir şikayetim yok.
Hı.
Tamamen çok iyi bir anne olduğunu düşünüyorum. Çok iyi bir anne.
Peki ona bir şey der misin? Sen benim eşimsin.
Sen benim karımsın, ben senin kocanım. Sen benim karımsın, ben senin kocanım. Sen benim karımsın, ben senin kocanım.
Sen de şimdi söyle ona. Ben senin karınım, sen benim kocamsın.
Ben senin karınım, sen benim kocamsın. Ben senin karınım, sen benim kocamsın. Ben senin karınım, sen benim kocamsın. Bu iyi geldi.
Devam. Ben senin karınım.
Ben senin karınım.
Ben senin karınım.
Ben senin karınım.
Annen değilim.
Annen değilim.
Annelik yapmayı bırakıyorum. Bak Şefika hemen böyle.
Annelik yapmayı bırakıyorum.
Yani burada Şefika, evet sen belki o senden annelik beklediği ve bazı konularda çocuk gibi davrandığını düşünüyor olabilirsin. Ama senin içindeki dişi enerji tanımı aslında anne olmakla alakalı. Yani anne olmadan annelik, anneliğin dişi enerjinin sadece bir parçası ve bir rolü olduğunu, annelik dışında bir eş olarak dişi nasıl dişi oluyor kısmını aslında senin bilmeyip o enerjiyle, yani ona da annelik yapmaya gönüllü olduğunu kabul edip fark edip bundan e, çıkman gerekiyor. Yani onu artık çocuğun gibi değil, koskocaman yetişkin bir adam ve olduğu haliyle kabule geçip e, dediğim gibi deminki hareketleri de onun kadını olarak yapman lazım. Anlaştık mı? Kocana bir şey yapmak istiyor musun? E, tabii ki alanın izin verdiği kadarını.
Ben az önce sarılmak istedim.
Evet fark ettim de bu tutuyor kendini bu.
<laughs>
Sevdiğini söylemek istiyormuş, sarılmak istiyormuş kocacığın sana.
De, şimdi de sarılmak istiyorum. Evet.
Hadi git bir sarıl da. Bak nasıl gidiyor, temkinli temkin. Şefika bırak kendini, bırak. Bak güzel gittin ama böyle yavaş yavaş.